Selamlar dostlar, Mid Lane Cho'Gath'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Karşımızda Yasuo var. Yemek yiyenler afiyet olsun. İyi seyirler. Şimdi bu Yasuo olacaklardan habersiz bir şekilde farm yapıyor. Bilmiyor ki mid Cho'Gath ne alaka? Bunun ne olayı var? Bunu öğrendiğinde onun için çok geç olacak. Hoppa, hoppa. Evet. Hoppa hoppa kafaya yedik onu. Neyse şu anda çok da bir önemi yok. Ya monitörün önünde bir sinek dolaşıyor. Ekranı görmüyorum ya. Şu farm almam lazım. Şaks yedi kafaya. Oğlum bunu yersek bize şey atabilir. Bir pot içelim. Sıkıntı yok, her şey kontrolümüz altında. Onu da yedi. Güzel. Şunu da al bir bakayım nasıl oluyor. Bir tane daha pot içelim. Bunu biraz sonra devirebiliriz. Ben can çekeyim. Ya ne yaptım ben ya? Tutuşturma girdi değil mi? Tutuşturu var. Onu kontrol etmemiz lazım. Abi ben ne yaptım? Niye flash attım ki ben? Abi ya.
Bir rakip katledildi.
Neyse. Bununla hesaplaşacağız. Bu burada bitmez.
Takımından biri katledildi.
Tekrardan bir de geldik. Arkadaşlar o öyle bir anlık bizi kesmiş olabilir. İlk itemimiz Hextech füze kemer olacak. İtemi çıkmaya başladıkça
Bir rakip katledildi.
bu çocuğun hiçbir şansı kalmayacak. Bakın hasar belli. E'ye veriyorum yine. At oğlum Q'nu.
Biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Abi Q'yu o kadar geç attın ki. Adam gitti oradan ya. O kadar geç attı ki Q'yu, adam oradan çıktı gitti yani, anladın mı?
Güzel. Adamı kestik. Tem bitirmeye yaklaştık biz de. Farmları bir alalım. Pat, bunu alalım. Tak, aldık. E'ye üçüncüyü veriyorum. Base atıp hemen geliyorum. So kardeş. Abi. Oğlum nereye gittin ya? Ne yapıyorsun ya sen? Ne saçma bir oynayışın var çocuk.
Takımından biri katledildi.
Tamam çık abi. Şeyi bitirdin.
Rakip ikiledi.
Ya öldük ya.
Bir rakibi katledildi.
Güzel. Ölmedik. Biz de altı olduk. Yasuo bizi şu anda rahat rahat kesebiliyor ama adam buradan geri döndü. Sonra başka biri geliyor. Abi Yasuo geldi, farkındasınız değil mi?
Seriye bağladı.
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Mid'e bak ulan, yol geçen anla döndü ya mid.
Ardından sanat filizlenecek.
Hey Allah'ım ya. Mid yol geçen hanı oldu bir anda lan. Yasuo tahrip girmiş kuleye, bir tane patlattı, aldı şeyi, plate'imizi.
Bir rakibi katlettin.
Yasuo da neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor. Oynuyor öyle ama. Yasuo çok kötü günler bekliyor Yasuo'yu arkadaşlar. Biz de bir tane tahrip patlatalım. Biz de plate alalım. Tamam, plate'imizi aldık. Gidelim, item farkını kapatalım. Yasuo da küçük çocuk gibi sade farmlara vuruyor ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şu adama bak ya.
Yasuo yok, çık. Çık çık çık, Yasuo yok. Ben size S S attım abi, çık, çıkın oradan yani, ölmeyin orada. Ziggs öldü sanıyorum. Evet.
Takımından biri katledildi.
S S atmama rağmen ölüyor. Bu işte bir terslik var demektir. Yasuo'nun kaç farm var? Arkadaşlar bu char çok keyifli midde oynaması. Gerçekten zevk alarak oynuyorum. Ya abi Yasuo'yu indirdik mideye.
Bir rakip katledildi.
Evet, bunu da aldık.
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Çok güzel. Takım olarak bir katliam yaptık. Prime Demir de kasıyor. Arkadaşlar mid Cho'Gath gerçekten çok güçlü ve şahane. Şu itemi de bitirdiğimizde oyun tamamdır. Botu da bitirdik. Uh, tamam, bu saatten sonra rakibin şansı yok. İki kişi indirmişiz mideye. Bu saatten sonra gerçekten rakibin şansı yok. Bu char yani mainleyebileceğim bir char oldu şu anda. Yani mid Cho'Gath yeni meta yaratıyorum size. Yeni meta. Gerçekten yeni meta. Daha ötesi yok bu oyunun.
Durdurulamıyor.
<laughs> Yasuo kafayı yemek üzere arkadaşlar. Savaşamıyor adam benimle. Adam benimle savaşamıyor.
İkide iki.
Ölmekten başka şansı yok Yasuo'nun. Savaşamıyor benimle.
Takımından biri katledildi.
Hemen gidelim. İkinci item arkadaşlar çelik yürek. Yok böyle bir item. Bu itemle beraber gerçekten kasılacağız. Kuvvetleneceğiz. Burada base attırmayacaklar bize sanırım. Attık.
Bir rakip katledildi.
Ucundan yırttık. Çelik yürekten bir parça alalım.
Takımından biri katledildi.
Ve mid'e inelim. Adamı biraz sinirlendirmek istiyorum.
Ya Allah'ım bana sabır ver ya. Niye ulti atmadın bana kardeş? Ulti ataydın ya kule altı falan. Zıplattık adamı.
Ezip geçiyor.
Hop. Hextech'le de çıkalım. Çok güzel. Adama kule altı dive atıyorum. Daha ötesi var mı uçarın? Yani level diff'i saymıyorum bile arkadaşlar. iki level diff var aramızda.
Durdurulamıyor.
Farm diff var. yirmi, yaklaşık yirmi farm.
Rakip seriye bağladı.
Şuradan da şunu alıp da gelelim.
İkide iki. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Adamın hiç şansı yok ya. Oynaması için şans vermedik adam. İlk başta bizi kesmiş olabilir. O zaman güçsüzdük. Şimdi güçlendik. Level diff'imiz bile var. Şu anda adam tapa mı gidiyor acaba? Gitmiyor. Burada duruyor eşek gibi. Şu büyük farm ölürse güzel olur. Öl hadi.
Bir rakip katledildi.
Öldü. O ölecek diye biz de iki farm kaybettik anasını satayım. Biraz gülelim de sinirlensin. Ya küfür edeceğim annesine. Annesi üzülecek. Olmayacak sonra.
Takımından biri katledildi.
O adama vuramıyoruz ki.
Takımından biri katledildi.
Nereye attı oğlum rüzgarı?
Evet. Yasuo çıldırıyordur şu anda, biliyor musun? Çok sinir olucu değil mi? Yani karşınıza böyle bir Cho'Gath gelse sinirlenmez misiniz? Sen beni kesebilir misin? Ah, Master iyi geldi. Kaçamayız ki bundan. Kaçtık. iki sekiz Yasuo. Gayet güzel. Şu itemi de bitirirsek çok worth olacak bizim için.
Kendini aştı. İkide iki. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya bu gene geldi buradan farm mı çalacak? Ne yapacak? Farm çalmadı da farmları katletti. Yarıcan bıraktı farmlarımızı. Tam böyle yemek yemek e, pardon yemek yerken izlenmelik bir Cho'Gath videosu var arkadaşlar. Hem dört K canı var şu anda. Hem tek atıyor. Çok güçlü bir meta yaptık. Kule bir tahrip patlatan da tahribimiz boşa gitmesin. Tamam olur. Orada bir şeyler oluyor abi. Bu adam bir de kaçacak. Ben yiyemedim o adamı ya. Ama stack aldık ondan, olsun. Gelin oğlum, ikiniz gelin. Fark eder mi? Ya ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ne yapıyorsun ya sürekli ya? Bilerek yapıyor geri zekalı ya. Güle güle. Allah'a emanet ol. Başka zaman görüşmek üzere. Görüşürüz sen de başka yazlara. Şu siteni bir alabilir miyim? Oğlum bu ne lan? Çok fazla C C'leri varmış ha. Bir tane tank itemimiz var. Bir de şey mi çıksak? Gün ateşi çıksak nasıl olur mesela? Bu kadar şeyin üstüne. A P mi çıkalım yine? Ya bu item build'ini benim güçlendirmem lazım bir şekilde ama ne çıkacağız onu hiç bilmiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu öneriyor. Anlık hasar. Çıkalım bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Aslında hayalet mi girsek daha iyi olur diyeceğim de bilmiyorum ya. Hayalet olabilir aslında. Şimdi tutuştur ilk zamanlarda şey almamızı kolaylaştırıyor. Lane hakimiyetini almamızı kolaylaştırıyor.
Ejder bizde. Sıvışma bizde. Tamam. yüzde altı sıvışmamız var. Hiç yoktan iyidir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
beş kişi indirmişiz mideyi şu ana kadar. O da güzel. altı yüzden almışız oradan.
Takımından biri katledildi.
Ya Nunu gibi orospu çocuğu da olmayın bu arada. Onu da söyleyeyim size. Ya bu orospunun oğlu gibi oynamayın bu oyunu. Gelip mide sürekli farm çalmayın. Ha, zaten öndeyim ama geride olsam daha da geriye düşürecek seni bu hareket. Bu hareket sizi daha da geriye düşürür. Bunu kule altı kesemez miyiz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hop alalım bunu kule altı. Hoppala. Şöyle de bir kaçalım. Bir daha atlayalım. Buraya da şunu bırakalım. Zınk yedi onu. <laughs> Arkaya gitti geri zekalı ya.
İkide iki.
Bunlar bizi burada kanserleyecek biraz. Neyse çok da önemli. Kim seriye bağladı abi? Yasuo mu? Yasuo nasıl kill alıyor abi yani? Kim ölüyor buna anlamıyorum.
Takımın bir inhibitörü
Takımda kötürüm illaki var mesela. bir dokuz kötürüm. Bu support Ziggs mi? A D C Ziggs mi? Ne almış bu ne? Support Caitlyn, <laughs> A D C Ziggs. Olabilir. Bir şey demiyorum.
buraya kadar.
Tercihlerine saygı duymak lazım insanların. Gideyim de şu gerizekalı mavisini mideye indireyim. Bir işe yarasın. Gerçi mavisi var mı ki? Vardır. Burada gözüktüğüne göre var.
Takımından biri katledildi.
Evet var. Bunun mavisini yiyelim. Can kasmış oluruz.
Bir rakip katledildi. Rakip aman vermiyor.
Kaç vuruyor lan bu? Neyse biraz da canını alalım da belki tek yemez falan. Bunu yer ama.
Takımından biri katledildi.
Yedik güzel. sekiz yüz kırk canımız oldu.
Nereye kaçıyorsun lan? Öleceksin alt üstü.
Bir rakip katledildi.
Alt üstü. Ya ikinizden biri ölecek bana kardeşim. İkiniz de öldünüz bu arada.
Rakibi katledildi.
Evet, çok güzel bir hareket.
İki de iki.
İkisinden biri ölecekti. İkisi de öldü.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sen zaten supportsun. Sana farm falan yaramaz. Abi supportsun sen. Niye farmları alıyorsun ki? Salak mısın? Sakat mısın sen?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Ya bu... Abicim sen niye farmları alıyorsun? Niye? Niye? Sebebi ne? Şu büyük şeyi yemem lazım. Kaç canımız vardı bizim? sekiz yüz kırk. Yedik. dokuz yüz altmış. Tamam. Base atalım. İtemimizi bitirelim. Gidene kadar biter zaten o. Abi biz niye ejderi bir anda saldık? Ejderi de mi yutayım? Onu mu istiyorsunuz illa? Abi ejderi de yutalım. Ejderi de yutalım.
Rakip durdurulamıyor.
Rakip durdurulamıyor. Yasuo'yu güzel fidliyorlar abi.
Rakip katledildi. Üçte üç.
Bizim çocuk güzel doğradı orayı.
Takımından biri katledildi.
Tamam. Kaç canımız var? dokuz yüz altmış yedik. bin seksen. Yani yüz yirmi mi veriyor? Kaç veriyor? Anlamadım. Dur bir dakika. Mid'e çıkıyorum ben. Bu geri zekalıyı burada yutalım. Uf. Adama bir koydum dağıldı lan, patladı kafası. Nasıl? Mitcho. Sarıyor mu? Arkadaşlar bir de şunu çıkmak. Güne taşı mı çıksak ya? Bilmiyorum. Şunu da çıkabiliriz aslında. Yasuo'ya falan karşı.
Bayağı da büyüdü ha Cho'Gath. üç yüz kırk bir buradan stack aldık. Onu yakala yakala onu yakala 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 yakala. Aman kodumun oğlu, anca farm çalıyorsun. Yakala adamları da. Kafanı s- Oradan biri çıkacak bak. Küçük farm yutamayız. Küçük farm yutarsak bize şey vermez. Buradan bir otizmli geliyor abi.
Onlara
Ya abicim hareket edemiyorum ki. Bu build'de şey lazım.
Tam zihinleri.
Flash flash bir şeyler lazım. Onu ben bir yutayım. Evet. Bunu da öldürmüş olduk. bin iki yüz buradan can aldık. dört yüz dokuz buradan. Aha. Otizmli Master Yi. Ulan stack alamadım adamdan, öyle dümdüz öldü. Şu inhibitörü parçalayalım da. Bunlar bir artısı oluyor mu? Olmuyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Arkadaşlar mid Cho'Gath gerçekten çok güçlü. Herkesin hayatında bir kere denemesi lazım bu çarı. Da bu sığır burada niye böyle öldü ki?
Son perdeye hazırlan.
Hop. Aa!
Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum.
Adamı yutamadım. Şey yetmedi. Flash'ı attık da salak gibi öldük ya. Vallahi salak gibi öldük orada. Adam yutmadı ya. Adam yutsaydı çok güzeldi. Ulti bastım da yetişmedi. Oğlum şunun tek yediği cana baksana. İki düz vuruş vuruyorsun adam ölüyor zaten. Bak ah şey sınıra geldi. Ölüm sınırına. Bir W bir ulti bunun canı. Basa bu tank abi. Bu da yarı canla tek yiyor. Bir temiz çıkmamız lazım. Çok fazla hasar yiyoruz. Ki iyileştirmeleri de var. Master Yi'nin, Yasuo'nun. Bu Jhin'in ne kadar iyileştirmesi var bilmiyorum ama iyileştirme var takımda yani. İşe yarar. Yüzüğü satıp da neyse yüzük dursun. Yüzüğü satmak istemiyorum. Yüzük ilk demimiz. Dursun öyle. bin altı yüz can aldık buradan. bin altı yüz. Hem altı K canımız var hem de yarı A P'yiz. Bence çok güçlü bir çar. Mid'de oynanması daha kolay. Oğlum birazdan tek yiyeceğim de bu adamı niye aşağı doğru sallıyorsunuz oğlum ya?
Korkularından sanat filizlenir.
Full canlı şeyi öldürdüm. Öldürün artık oralarda. Yanlış yaptık da. Gelene yetişemeyeceğim için onu öldüreyim dedim. Yasuo da öldü. Abi Jhin çok vuruyor. Şu Jhin var ya. Baş belası. Ya adam kesecek seni doğduğunda. Otizmli misin oğlum sen? Şimdi son item arkadaşlar ne çıkmamız lazım? Bu ne? Rakibini katletmek onun etrafına yüz yirmi üç bir hasar verir. Aldıktan sonra veya verdikten sonraki üç saniye boyunca yakındaki rakiplere hasar veriyor diyor. Donuk ışıltı. yirmi beş yetenek hızı, yüzde dört hareket hızı, üç yüz elli can. Mesela bu alınabilir. Dur şunu bir satalım. Şuradan bir tane A P kitap alalım. Biz bayağı bir büyüdük. altı bin altı yüz canımız var. Şu ejderi yutmak istiyorum. Kaç vuruyor abi bu? bin yedi yüz vurduğunu söylüyor. bin beş yüz canda bunu yutmamız lazım. Ejder ya da adam tutmam lazım. Daha çok tank olabilmek için. Ah be, yetişemedim çocuğa. Biz de bunu yutarız. Adamı full canda yutuyorum ya. Kaç oldu? bin dokuz yüz. Abi çok vuruyor çok. Şu büyüklüğe, heybete baksana, gitmiyor içeri. Bu çara hayalet çıkmak lazım aslında. Ya gitmiyor diyoruz ama dört yüz altı da veriyor mesela. Caitlyn daha yavaş. Çok dört yüz otuz beş. Botu bitirmiş mi? Bitirmiş. Aynı botu bitirdik. Daha yavaş mesela. Burada P K K pusu yapıyoruz sanırım. Ultiye on beş saniye var. Ya fazla kaşınma. Kule altı gelir keserim seni. Ama çocuk gerçekten çok vuruyor ya. Onun ultisi boşa gitti. Ya o sınırda kaldı. Onu yutamadım ya. Ultiye ölmedi. Ya baksana şuna abi. O kadar hareket speed'i var ki. Yetişemiyorum adamı. Bu Charlotta'nın yetişmem zor. Kayıtlaya kayıtlaya keser bizi. Yine yetişemedik adamı. Bu adama yetişmek için tek bir şeyimiz var.
Ve son sahne başladı.
Aha öldün.
Güle güle. Oyun bitti mi lan oradan? Arkadaşlar bu build gerçekten çok efsane güzel. Çok keyifli bir build oldu. Geliştirilebilir. Yani hayalet mayet, hayalet, teleport ya da farklı bir şey. Şu Yasuo'yu katledip ölmem lazım. Mana yok. Adam yemeye mana yok. <laughs> Adam yemeye mana yoktu ya. Şansı vardı. Manamız bitti. Adamı yiyemedik. Yoksa mideye indirecektim onu da. Buradan kaç can aldık? iki bin can. Şuradan da yedi yüz, iki bin yedi yüz can. yedi bin canımız var. yedi bin. Dakika otuz. Ki çıktığımız itemlerde bir bakabilirsiniz. Yani can veren item yok burada bak. üç yüz elli canından alıyoruz. Bundan da üç yüz elli alacağız. yedi bin beş yüz can falan alacağız. Baronu mu yesem ne yapsam, bir şey yememiz lazım. Minyonlar ve destansı olmayan orman canavarlarından altı yük kazanılabilir. Tüketilen ejderha, mide indirilen şampiyon, yutulan minyon. Yani blue buff falan yutabiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Şunu alalım da biraz daha hızlanalım. Oğlum baronu yemem lazım, dur. Oraya yetişebilir miyim bilmiyorum ama gerekirse flash atacağım. Yetişebildim. Yetiştim. Baronu yiyeceğim ben ya. O çocuğu değil. Ben kimi yedim abi ya? Baronu yiyemedik ha. Oyun bitti. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.